Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta uykusuzluk diye bir korku oyunu buldum. Bu oyunu daha önceden çok oynadım. Şimdi tek kişilik oynayacağız. Tek oynamayı seviyorum. Neyse. Video beğenmeyen vurduruyordur. Evet arkadaşlar, birinci günden başladık. Birinci yarraktan başladık. Yanlış açtım, dur. Heh, tamam. Böyle iyi. Annemiz ne diyecek? Geçenlerde baban hakkında endişeleniyorum. Bloxy Cola içeceğini hakkında sürekli konuşuyor. Git babanla ile konuş, onun başından ne geldiğini gör. Ya ne biçim anne bu? Ne otistik anne değildir inşallah. Ne diyor? Sohbet etmeniz gerekiyor. Bu çok ciddi. Bana daha fazla Bloxy Cola almanı istiyorum. Baba ne demiş? Son bidonda kadar gidiyorsun. Sanırım daha fazla dayanabileceğim. Düşünüyor. Düşünmüyorum yazıyor. Yolun karşısında dükkanda git ve benim için bir şeyler al. Dur alayım baba. Lok lok lok. Neyse, bokunu çıkarmayalım. Bu arada kaç abone veya like gelirse istediğinizi yapın. Karakterimi yapacağım. Lok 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 lok. Neyse. Umarım buluruz. Selamünaleyküm. Boş yapıyor. Blocks. Gel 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 gel. Lok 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 lok. Neyse. Verelim de adamcağız sonra şaşırsın da yar. Neyse. İşte. Ah. Neyse bırak. Bırak ama bırak. Bu hayat Türkçe unuttum anasını sikeyim. Ne diyor? Seni ne kadar özledim. Benim tek gerçek aşkım Bloxy Cola. Adam kafayı yemiş amına koy. Adamın götünden alev çıkararak uzaya uçtu amına.
Ayrıca büyük anneni ziyaret etmeyi da unutma. Babamız mı diyor? Oha, adam uçarak büyük annemizi konuşamadım. Ziyaret etmemizi mi istiyor? Büyük annenin evini ziyaret et. Büyük annenin yanına 31 mi çekelim? Ne istiyorsunuz ya? Tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim hocam. Selamünaleyküm. Büyük anne. He. Allah Allah. Yaşlı kadın. Tamam başım üstüne. Lok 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 lok. Yarram yürü yarram. Yarrağı da yok. Şaka yaratık. İyice bokunu çıkarmayalım mı? Artı 18'e bağlamayalım. Tamam. Gidelim. Tamam. Lok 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 lok. Büyük anneanne. Büyük anne. Sen benim şeyimi ye. Bokunu çıkarmadan gidelim. Ve verek. Bloxy kolamız. Konuşamadım ya. Allah'ım. Çok küfür ettim. Neyse. Why are you in my home? Ah, paketimi aldın. Teşekkürler. Sanırım yine de vurabiliyor. Vurdurabilir. Ne diyor oğlum? <laughs> Ne diyor oğlum? Oğlum. Oğlum. Adam vallahi sapık çıktı. Sapık mısın oğlum sen? What the fuck? Ne alaka? İnşallah elektrikler kesildi. Yarra yersin. Yarra yer. Böyle lok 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 olursun böyle korkudan. İnşallah elektrikler kesilir. Sonra yaratıklar seni saplasınlar. Şu ağzımı açmayaydım. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Tipini. Adam öyle bir korkmuş ki yar. Komşu gel seni biz neyse. Artı 18'e bağlamayıp ne olursun. Burada çocuklar da izliyoruz. Allah Allah. Arkada mı? Yok ya. Diyek. Gün bir sonuçta anasını sat. Küfür ettim baya ya. Burada galiba çok küfür edeceğim. Neyse. Bismillah. Jeneratörü 31 çektim. Tövbe yarabbi ya. Tövbe estağfirullah. Sikim ne oluyor? Korktum lan.
Oğlum o ses neydi? İnşallah bir yaratık bana 31 çekerek öldürmez beni. Allah'ım. Çok korkuyorum. O kadar da korkunç değil. Allah'tan başkasından korkanın ta... Neyse. Allah'tan daha çok korkuyorum ama. Allah yoksa bizi öbür dünyaya yollayacak. İşte. Neyse. Geldim komşu. Sapık komşu. Senin gibi komşu sapık. Teşekkür ederim. Borçlusun. Git 200 lira ver. Yar. Dur yok yok vada vazgeç. 2000 lira ver lan. Borcum bu. 2000. Şerefsiz. Neyse. Bak oyuncak verme, bir tekme koyarım ben velet değilim. Bir koyarım. Şerefsiz. Bana peluş oyuncak ver yeter. Neyse. Yarra yemeden gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Uyumak için eve git. Evde 31 mi çekeceğiz? Abi bu oyun gittikçe sanki korkunçlaşmaya başladı bana mı öyle geldi? Bu oyun korku oyunu muydu lan? Onu da unuttum ben. Neyse uyuyak. Uyuyoruz. Ve 31 çekiyoruz. <laughs> Neyse. Uykudan ikinci gün. İkinci günde ne var? Yar. Ne oldu lan? Anne ne oldu? <laughs> Tipini sikeyim. Baba 30 diyor. Baba hala dünden beri eve dönmedi. Kesindir babamız bizi sikecek götten, sonra öleceğiz. Yarrağı yiyeceğiz. <laughs> Hayır ya, korkular başladı ya. Dükkan git ve kıyamadım ama dükkanda git ve etrafını onu görüp görmediğini görmek için dükkana sahibine konuş. Oğlum yoksa dediğim şey mi? Dediğim şey olmasın. Yoksa babamla şey gay mi? Bloxy Cola'yla aşk mı yaşıyor yoksa? Yoksa aha aha. Aşk mı yaşıyor lan, çabuk söyle. Bloxy Cola benim gerçek aşkım dedi en son. Hı, babamı mı arıyorsun? Evet onu gördüm. Biraz önce gördüm sanırım komşularınızın evine doğru yürüyordu. Şimdi İnşallah ikisi birden şey yapmıyordur. Yani arkadan vermiyordur. Ne olursun ya. Ya sapık sapıta bağlamayın oyunu ya. Bu nasıl korku oyunu? Canavar oyunu. Yor. Neyse. Nerede amına koyayım ya? Burada değil. Komşuyla konuşayım o zaman. Babam yok. Orospu sapık. Borcunu ödeyeceksin hani. Neyse. Hı, babanı mı arıyorsun? Evet, o burada şu an evimin hemen arkasında. Oğlum az önce yoktu yarram. Çok fazla Bloxy Cola sahip iyi kanepende hasta olmasın istemiyorum. İstemiyordum. Neyse. Okuyamadım. Gözlerinin de lok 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 lok. Neyse. Sikim kapı açılmıyor diye korkmuştum. Yar. İkinci gün sonuçta yarra yemedin. Allah belanı yarra. Allah belanı yallah. Sikim. İçi boş grove mu? Yarra yedik. Hedef de yok, bir şey de yok. Sikim. Yaklaşırsam jumpscare atarsa ben yumruk çakar. Sikini yola. Sikini yola. Abi panikledim. Abi. Oh. Boşlukları çığlık atıyor. Neden şimdi buradalar? Allah Allah. Neden buradalar? Yar. Hayır, bu doğru değil. Kim diyor, karakterimiz mi diyor anasını satayım. Karakterimiz malamın. Onun nikahını yala. Tövbe estağfurullah. Korkudan ne dedim ya. Vakti yaklaşıyor. Ne yaklaşıyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Dedim. Neden beni seçtin? Neden ben? Babamıza herhalde dediğim şey yapmışlar ama söylemeyeceğim. Sonra artı 18 olur arkadaşlar. Sonra YouTube bana bir koyan. Beni YouTube götten. Neyse. Alo. Zihnim beni.
Oğlum lok lok. Ne dedin? Zihnim beni öldürüyor. Neden şu an dışarıdayım? O kadar bulanık bulanık ki. Eve gitmeli ve biraz dinlenmelisin. Bir dakika içinde sana yetişeceğim. Hedef uyumak için eve git. Umarım en sonunda annemiz bize pandik atmaz da. Pandik atarsa öyle bir çığlık atarım ki. Nefesim borum çıkana kadar çığlık atarım. Ananı yala. Abi o kadar korkunç olur mu bu? Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah ya Ra. Sizlere ki yarra. Uyu. Bismillahirrahmanirrahim. Uykuya dalmadan önce yarrak. Üçüncü günde ne yapacağız? Böyle mi yapacaklar? Oh, Allah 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 Allah. Bak Bloxy Cola'nı sikeceğim baba artık, tövbe. Yeter abi, adam Bloxy Cola'ya aşık oldu. Anne. Babam senin metres. Siktir. Alo. Hayır. Benim Bloxy Cola'm gitti. Hepsi gitti. İyi oldu yar. Dükkanda bana daha fazla Bloxy Cola getirilmelisin. Oğlum Bloxy Cola'ya metres yapacağım. Vallahi anneme şikayet edeceğim seni. Anne seni burada <laughs> yeter. Bloxy Cola. Bana Bloxy Cola yar. Bloxy Cola. Bloxy Cola ver. Bloxy. Hı? Hı? Babanın Bloxy Cola yetersizliğinden hasta mı? Üzgünüm adı. Dostum, kalan Bloxy Cola'mız bile yok. Gerçekten bir Bloxy Cola'ya ihtiyacın varsa dükkan arkasında çöpte parti.
Genellikle eski olanları sürekli dolmadan atarız. Bir de babam çöpten ölüyormuş. Oh kurtuldu yar. Tamam gidelim. Lok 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 lok. Bloxy Cola var ya. Allah. Yarra. Sanırım her yerde yarraydım. Eğer ortaya çıkarsan hareket etme. Niye, ne yapıyor bize? Bir mi çek? Ne ki, kim ki? Yarram yesin. Onun için yala. Allah! Altıma sıçtım. Aa, kalbim sıkıştı. Aa, çok korktum. Abi harbi çok korkunç. Yarrağımın kafası, altıma sıçtım. Aa. Allah belanı versin. Sikerim seni. Ananın nikahı. Ananın yani. Hacı artık yeter. Korkutmayın beni be. Bak artık geleceksin, gel. Bekliyorum. Yarram. Gerizekalı geldi, sonunda gittik. Geçen camideydik. Allah kurtulak, Allah'ını seviyorsunuz. Yar yemedin. Oh be. Sonunda be. Babamın bir yarrağını blok skoruyla annem metres yapıyor amına koyayım. Duvar parçalanıyor. Duvar parçalanıyor. Ne duvar? Evin arkasına görüntülü araştır. Araştırırsam sonra annem gelir bana pandik atar ama ya. Kesinler annemiz bize pandik atacak. Ya biliyorum ya. Bize birisi pandik atacak. Ya anne, bence %100 annemiz. Pandik atacak ya. Pandik atacak. Arkadan terbiyesizin biri gelecek. Pandik diye götüne koy, elleyecek pandiği basacak götümüze ya. Ben biliyordum ki. Ananın nikahı. Ananın nikahı. Korktum oğlum. Hassiktir. Ananın nikahı. Çok korktum. Ananın... Ne? Belki uyumaya mı gitmeliyim? Yarrağı yedik. Lok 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 lok.
Neyse yarra yemedik ya. Uyku. Dördüncü günce sakso mu? Ya artı 18'e. Hedef baba ile konuş. Baba ile babam sevişiyor şu an Bloxy koluyla. Tövbe estağfurullah. Ya sevişti sonra bu oldu. Sevişmeseydin geri zekalı. Ne diyor? Şimdi bildiğin tek şey Bloxy. Bloxy sana siksin. Oh nasıl Bloxy. Oh. İsterim utanmasa Bloxy'le sevgili olmayanlar için kola. Bloxy kola kola Bloxy yupi Bloxy. Yarrami kuleksi. Gel gel. Gel gel halledeyim gel gel. İşimi halledeceğim gel. Neyse hallettik işimizi. Öyle mal mal olursun yarram. Ya iyi ki sevişme dedim şeyle lan. Ayıptır söylemesi. Artı 18'e bağladık amına koy. Ne diyor? Dükkanın sahibiyle konuş. Yar. Selamünaleyküm ağalar. Galiba en sonunda sikecek. Bu kasabada tuhaf şeyler oluyor. Ne oluyor? Ananki oluyor. Yok. Ne diyor? İklim değişikliği veya su ile ilgili olduğunu düşündüm. <laughs> Konuşamadım ya. Düşün. Düşüneyim. Komşuyla konuş. Komşuyla ya yani tövbe estağfurullah. 2000 lira mı verecek yarramın kafası? Nerede ya? Siktiğimin salağı. Nerede lan? İt ol it. 2000 lira ver şerefsiz. Lan lan lan. 2000 lira. Geri çekil. Geçsem acaba bir şey olacağım şimdi. Bundan konuşursam herhalde bunu çok iyi sıkıntı olur. Vay canına, yeni kedim gördün mü? Bu mu kedi anasını satayım? O çok tatlı değil mi? <laughs> Konuşacağım canım. Yalvarır. Ne yalvarıyorum lan? He? Lok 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 lok. Kedi zannediyor. Gerizekalı. Büyük annenin evine ziyaret et. Yeminle bu mahalle çok utanmasa şimdi cinler gelecek. Cinler bizim götten pandiye atacak. Tövbe yarabbi ya. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Ya Resulallah. Gerçekten uyumak zorundaydım. Zorundayım. Uyumak için gitmeliyim.
Sıçtık. Galiba arkadan bize pandiyi koyacak. Aa, sıçacağım bacağınıza ya. Utanmasa bana pandik yar yiyeceğiz. Uyudum tamam. Yarra yemek. Ölüyorum ananene. Uykudan dalmıyorsun gibi görünüyorsun. Çünkü ben bir korkak bir piçim. Ey sikti. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Umarım anahtarı ara. Anahtar bize pandik atsın. Nerede anahtar? Anahtarı ara diyor. Ya sikeceğim ama artık yeter. Anahtar almazsak yaratık bize panik atacakmış. Anahtar pandikte kardeşim. Bloxy Cola bana artık çok geç. Yarra yedik. Ne oldu şimdi? Pandik mi yiyeceğiz? Çalış. Ne oldu şimdi? Jumpscare yemesin. Öyle bir çığlık atarım ki. Telefona öyle bir yumruk atarım ki sikene kadar. Tövbe yarabbi ya. Bitti mi lan? Ben şimdi ufaklar. Ufukların anasını satayım. Aman dur. Şunu şey yapayım. Ya yanlış yaptım sik. Dikey, mikey, pipey. Ne oldu şimdi? 31'ler çekildi. Ne oldu amma? Estağfurullah. Abi bu oyun çok değişik. Yeminle hikayesi de değişik. Hikayesini yapanı ta anasını satayım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ne oluyor lan? Geri zekalı bizim karakter. Yeminle geri zekalı aptalın teki de. Galiba yaratıklar bize panik atacak. Bana pampik. Pandikcik. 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 Satayım ya. Bug'a girdi ya. Ne yazıyor burada? Çağırdım. Bunu açar bakayım.
Yar. Şükür. Lok lok lok. Korktum bir anda, bir gerildim yanına yaklaşınca. Neyse. Goodbye bunun isminde. Ruhların hepsini serbest bırakalım da. Ama bize 31 çek. Oğlum ne güzel karıymış. Uf. Bismillahirrahmanirrahim didem. Win ben sana kıyın. Yar. Neyse siyasi yarra yemeden. Şiştik. Tövbe aç şunu. Ananın kitabı da yaptım mesela. Gel gel. Ananın yine mi? Gel gel öpeyim. Allah rahmet eylesin kral. Yarra ya tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya hasbinallah ya. Hasbinallah Allah bana sabır ver. Ya sat. Ne oldu şimdi? Tamam. Ne oldu lan? Ne diyorsun? Bazı insanlar burayı mezarını bırakmak için mesaj. Allah Allah. Geçen ben. Bu mu? Bu. Gel gel gel. Gel gel işlem yapayım gel. Gel işlem gel. Gel kaç. Sat. Puh, senin yüzünden geri zekalı. Etkileşim kurayım yine.
Ne oldu şimdi? Evden yatak odasına git. Evdeki yatak odasına yani. Buraya gidecekmişiz ama nasıl? Ananı. Soldu mu? Yatak odasında yoksa. Ana babamız. Anamız. Şükür. Lok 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 lok. Ulan ne anlar yaşadık lan? Arr. Şükür, sanırım ben yarray. Huzur içinde yatalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedem. Dedem dedim dedim dedim. Oo, ne oldu? Rest and reset and reset'in sonu yani finali. Reset sonu. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu oyunu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Birkaç like gelirse demiştim karakterimi yapacağım böyle. Böyle çift yapmayacağım, daha önce yapmıştım. Hadi hadi görüşürüz. Aleykümselam.